Vallahi gıybet, vallahi dedikodu, vallahi bir Müslümanın aleyhinde konuşmak, Müslümanın ölü etini yemekten daha büyük günahtır ya. Bir Müslümanın ölmüş etini yemekten, bir insanın ölmüş etini yemekten gıybet daha büyük günahtır. İnanmayın size şunun gıybeti yapılır, bunun gıybeti yapılır diye önünüzü açanlara, fetva verenlere hiçbir Müslümanın gıybeti yapılmaz. Allah söylemiş, yapmayacaksın. Çünkü kimin cennetlik olduğunu, kimin cehennemlik olduğunu ancak Allah bilir. Öyle mi? Şurada bir içki içen insan gördünüz. O insanın siz hangisinin neyine şahitsiniz? Bugünkü haline şahitsiniz. Yarınının ne olacağını biliyor musunuz? Tövbe edip, iman edip, ameli salihat işlemeyeceğine bir garantiniz var mı? Allah'a dönmeyeceğine bir garantiniz var mı? Bugününe şahitlik edip bugününe hüküm veriyorsun. Yarınını bilmiyorsun. Kendinin de bugününe şahitsin. Yarınımızın ne olacağını biliyor muyuz? O bir hata etmiş, gıybet etmiş. Ona diyeceksin ki kardeşim git o adamdan helallik al. Helallik almadan ölme. Yarın ahirette Allah'ın huzurunda dikildiğinizde işin içinden çıkamazsın diye nasihat et. Bana da onun ettiği gıybeti getirme. Bir yerde bir Müslümanın aleyhinde konuşuluyorsa oradan uzaklaşın kardeşim. İster dinleyin beni, ister dinlemeyin. Allah bir Müslüman hakkında kötü zanda bulunmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. İsterseniz bana her şeyi söyleyebilirsiniz. Bir daha Mimar Sinan'a davet etmeyebilirsiniz. Önemli değil yani. Ben hakkı söyleyeyim de, hakikati konuşayım da yarın ahirette Allah'ın huzuruna vardığımızda hepimiz hesap vereceğiz. Asıl meselemiz bugünkü mesele kıymetli kardeşlerim, hepiniz elhamdülillah namaz kılıyorsunuz değil mi? Hamdolsun. Allah daha da artırsın. Amin. Hepiniz Rabbimizi zikrediyorsunuz. Elhamdülillah Rabbim zikrinizi artırsın. Amin. Ve le zikrullahi ekber. Dünyada en büyük iş Allah'a zikretmek. Bundan daha büyük bir iş yok. Elhamdülillah sizler zikrediyorsunuz. Ne güzel bir nimet. Ve sizler Kur'an okuyorsunuz. Elhamdülillah. Allah Kur'an okumanızı ve okumamızı artırsın. Amin. Gayretinizi artırsın. Amin. Ve sizler sohbet dinliyorsunuz. İlim meclislerine geliyorsunuz. Ne kadar güzel bir şey. Ancak bütün bu okuduğumuz Kur'an'ı, dinlediğimiz Kur'an'ı, dinlediğimiz sohbetlerin sevaplarını, kıldığımız namazların sevaplarını, yaptığımız zikirlerin sevaplarını, çektiğimiz tesbihlerin sevaplarını, verdiğimiz sadakaların, zekatların sevaplarını mahveden, perişan eden, alıp götüren bir amel var arkadaşlar. Kötü bir amel. İşte bu amele hepimiz yakalandık. Ve maalesef şeytan bize öyle bir tatlandırıyor ki, öyle bir ballandırıyor ki, öyle bir güzel hale getiriyor ki farkında olmadan kıldığın namazın, okuduğun Kur'an'ın, çektiğin zikrin, dinlediğin sevap, sohbetin sevabını alıp götürüyor. Nedir o hastalık? Gıybet hastalığı. Yani gıybet nedir biliyor musunuz? Burayı iyi dinleyin. Bir Müslüman kardeşinin aleyhinde Onun hoşlanmayacağı bir sözü söylemek. Bir Müslüman kardeşinin arkasından konuşmak. Hoşlanmadığı, sevmediği bir huyunu anlatmak. Onun bir ayıbını, bir kusurunu başka bir Müslümana söylemek, anlatmak gıybettir arkadaşlar. Bir Müslüman kardeşinin ayıbını, bir Müslüman kardeşinin hatasını, yanlışını, eksiğini, kusurunu, varsa günahını başka bir Müslümana anlatmak neymiş arkadaşlar? Gıybet. İneğin otu yiyip bitirdiği gibi gıybetten bir Müslümanın sevaplarını alır, götürür, yer bitirir. Ama şeytan aleyhilane o gıybeti öyle tatlandırır, öyle ballandırır ki Allah cümlemizi bu hastalıktan muhafaza eylesin. Bugün kürsülerde, vaazlarda nasihat eden veyahut da ben Müslümanım diyen kimselerin, gıybet haramdır diyenlerin boğazına kadar gıybet lağımının içine düştüğüne şahitlik ediyoruz. Hem gıybet haramdır diyor, eline tesbih almış, namaz kılıyor, Kur'an okuyor ama Müslüman kardeşinin arkasından konuşmaktan asla çekinmiyor. Şimdi ayeti celileye geleceğim. Ve bugün en büyük hastalığımız bu. Çağımızın en büyük hastalığı bu. Peki gıybet sebebiyle ne olur biliyor musun? Allah gıybeti niye yasakladı? Rabbimizin Settar ismi var değil mi? Ne demek Settar? Örten, ayıpları, kusurları, yanlışları örten. Rabbimiz insana öyle bir değer vermiş, öyle bir kıymet vermiş ki işlediği günahı Rabbimiz kendisi örttüğü gibi kulların da bir Müslümanın günahı, ayıbı, kusuru varsa onları örtmesini emrediyor bize. Kapatmasını emrediyor bize. Şimdi bazıları kendine fetva bulmuşlar, değil mi? Adama diyorum ki gıybet etme diyorum. Fetvayı da bulmuş arkadaş kendine. Şeytan aleyhilanenin oyuncağı olmuş. Ne diyor? Ya diyor şu şu adamların gıybeti yapılır. Nerede yazıyor lan? Nerede yazıyor? Nerede? İşte fıkıh kitaplarında böyle yazıyormuş. Ben sana fıkıh kitaplarını söylemiyorum. Geç. Ben sana Allah'ın ayetini söylüyorum. Rabbimiz şu Müslümanların gıybetini yapabilirsiniz, şunlarınkini yapamazsınız diye bir ayet mi var? Var mı böyle bir ayet? Varsa Allah için söyleyin. Falan falanın gıybetini yapabilirsiniz. Arkasından konuşabilirsiniz. Dedikodusunu yapabilirsiniz diye bir ayet mi var? Yok. Ne, nasıl bir ayet var? Şimdi okuyorum ayeti. Dinliyorsunuz değil mi? Uyumuyorsunuz değil mi? Var mı uyuyan ya? Uyuyan varsa uyandıralım. Kafanızı yormayın. Uyumaya gelmedik. Sohbete niye geliyoruz? Uyanmaya geliyoruz. Allah bizi uyandırsın. Amin. Allah bizi uyandırsın. Amin. Allah bizim kendimize gelmemizi nasip eylesin. Amin. Adama diyorum ki ya gıybet etme diyorum. Ben diyor gıybet etmiyorum ki diyor. Ne yapıyorsun abi diyorum. Doğruları söylüyorum diyor. Doğruyu söylüyormuş. Zaten bir Müslümanın yaptığı bir şeyi söylemek gıybet, zinadan daha büyük günah. Yapmadığı bir şeyi söylemek iftira. Yani annenle zinadan daha büyük bir günah. İftira etmek. Eğer yapmadığını söylüyorsan yalan söylüyorsun ve iftira atıyorsun. Yaptığını söylüyorsan gıybet ediyorsun. En çok gıybet nerede dönüyor biliyor musunuz? Caminin avlusunda.
Hacı amcalar birikiyor ya, hacı babalar. Hacı babalar bir başlıyor abi, mahallenin komple dedikodusunu yapıyorlar. Hocanın da dedikodusunu yapıyorlar. Arkasından konuşuyorlar. Anladın mı? Öbürü de hoca geliyor sus lan diyor. Arkasından konuşuyor ya hocanın. Hoca geliyor sus. Hacı amcam da gidiyor o imamın arkasında namaz. Lan adamın arkasında niye namaz kılıyor? Utanmaz allanmaz. Ahlaksız adam. Madem bu adam iyi değil, kötü, sen sevmiyorsun, yargılıyorsun. O zaman niye arkasında namaz kılıyorsun? Arkasında namaz kıldın. Kıldığın namaz kabul mü oldu şimdi senin? Gıybet ettin be. Bütün sevabını, bütün iyiliklerini, amellerini aldın götürdün. E ben söylemiyorum. Mevla söylüyor. Ben söylemiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz söylüyor. Muhammed Hoca sadece aracılık yapıyor. Anlatıyor. Rabbimizin kelamını, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerini. Bunu niye anlatıyorum biliyor musun arkadaşlar? Arkadaşlar yarın ahirette Allah'ın huzuruna vardığımızda Muhammed Hoca'nın, Ahmet'in, Mehmet'in yüzünden elimiz boş çıkmayalım. Kıldığın namazın sevabı gitmiş. Sabah namazı kıldın, uykusuz kaldın. Şu saatte buraya geldin ya. Oturdun hanımla annenin, babanın, kardeşinin gıybetini yaptın. Şu sabah namazının sevabı gitti. Bütün çalışman, uykusuzluğun boşa gitti. Gördün mü? Allah muhafaza ya. Amellerin gidiyor, amellerin. Sevabın gidiyor, sevabın. Allah'ın huzuruna var ya Rabbi ben sabah namazı kılmıştım pazar günü. Onun sevabı nerede? E, Ahmet'in gıybetini ettin ya, ona gitti. Sana kalmadı sevap. İster misin böyle bir şeyle karşılaşmayı? Hem adamı sevmiyorsun hem de ona en kıymetli hazinen olan sevaplarını veriyorsun. Böyle ahmaklık olabilir mi ya? En çok gıybeti kim yapıyor biliyor musun? Karı koca. Değil mi? Senin kardeşin, senin ablan, senin dayın, senin halan, senin teyzen, senin. Kadınlar da çok düşürüyor bizi ha gıybete. Şimdi erkekler kadınları geçtiler. Ciddi söylüyorum abi. Doğru mu abi? Benim abi var ya, benim abi diyor, var ya bu, var ya bu. Abi senin abinin gıybetini yapmak haram mı ya? Şey helal mi ya? Yengeyin arkasından konuşmak helal mi? Ve gıybet sebebiyle düşmanlıklar artar, kin artar, nefret artar. Adam öldürmelerin, cinayetlerin altında yatan en büyük sebeplerden bir tanesi bu dedikodu. Laf getirip götürmek, laf taşımak, gıybet etmek. Ve hepimiz yapıyoruz. Şimdi Rabbimiz bu beyan ediyor, buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Bak Mevlamız ey kafirler demedi. Dedi mi? Ey münafıklar, ey Yahudiler. Yok. Ey iman edenler, sizler. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenler. Bana kulluğu seçenler. Cenneti isteyenler. Cemalullah'ı isteyenler. İctenibu kesiran minezzanni. Zannın birçoğundan sakının. İnne ba'de zanni ismun ve la tecessesu ve la yagteb ba'dukum ba'da. Çünkü zannın birçoğu, bir kısmı günahtır diyor Allah. Zan ne demek abi? Gıybeti bırak ha. Daha zan zan. Ondan da sakın diyor Allah. Zan ne demek? Zan demek niyet okuyuculuğu yapmak demek. Yani kişinin hakkında niyet okuyuculuğu yapıyor. Mesela ben bu bardağı böyle kaldırıyorum ya.
Oradan başlıyor. O iyi niyetle kaldırma diyor. Var ya diyor. Ben bilirim onu diyor. Kalbimi okuyor. Arkadaş zan. Yapıyoruz mu yapmıyoruz mu çoğu? Adam diyor ki abi diyor vallahi diyor ben diyor bunu diyor iyi niyetle yaptım abi diyor ya. Şu sebepten dolayı yaptım abi diyor. Ha, bırak lan diyor biz biliyoruz seni diyor. Yapmıyor mu böyle? Yapıyor muyuz yapmıyor muyuz? Allah diyor ki zandan bile sakının be. İyi niyetle yapmıştır onu. Kötü niyetle yapmamıştır deyin. Biz iyi niyetle yapılan da kötü niyetle yapmıştır bu diyoruz. Bırak onu ben tanıyorum diyor. Neyini tanıyorsun? Kalbini mi yardım baktın? Bir sen mi iyisin? Bir sen mi güzelsin? Zaten bu kötü zanda bulunmak kibrin işaretidir. Yani ben çok iyiyim, öbür adam kötü. Kibirlilik işte. Halbuki bir Müslüman kendini herkesten daha küçük görür. Daha aşağı görür. Ve bugün bir bakıyorsunuz ekranlara çıkan hocalar, alimler, ulemalar, herkes almış abi saz eline. Herkes birbirinin aleyhinde konuşuyor. Ya bu kadar ateist, deist, gavur, dinsiz, imansız, din düşmanı varken onların yaptığı yıkımlar, tahrifatlar konuşulması gerekirken ey Müslüman birbirinin gıybetini niye yapıyorsun ya? Sen kimden aldın bu yetkiyi? Allah sana mı verdi Müslümanın aleyhinde konuşma yetkisini? Dedikodusunu yapma yetkisini? İslam'ın tekeli senin elinde mi? Allah ya kulum senin elinde bu İslam'ın tekeli. Sen istediğini gavur ilan edersin, istediğini münafık, istediğini ayağa kaydı ilan edersin mi dedi sana? Sen peygamber misin? Yok. O zaman kürsülerden Müslümanların gıybetini değil, adam gibi Allah'ın ayetini okuyacağız. Allah bize öyle okumayı nasip eylesin. Amin. Dillerimizi gıybetten muhafaza eylesin. Amin. Bu gıybetçiler var ya, şimdi benim bu sözümden de şey yaparlar biliyor musun? Ya ne alakası var bu var ya bu. Yani tövbe edelim, istiğfar edelim, Allah'a dönelim diyeceğimize şeytanın gazıyla beraber daha çok gıybete düşeriz. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Peki bu gıybet işine girelim, devam edeceğiz şimdi, devam ediyoruz. Mevlana dedi, zannın çoğundan sakının. Zannın birçoğu günahtır. Allah bir Müslüman hakkında kötü zanda bulunmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Hep iyi zanda, hep hüsnü zanda bulunmayı nasip eylesin. E, hüsnü zanda bulunursan evinde de huzur olur. Mesela hanımına ya işte bardağı kırdı, örnek veriyorum. Niye böyle yaptı? Sen var ya sen bana düşman mısın deyip demeyip de ya hanım iyi niyetle yapmıştır bunu, kötü niyetle yapmamıştır desen ne olur evde? Huzur olur. Bereket olur. Hanımın geldi, senin kardeşin var ya, senin ablan var ya, hanım onu iyi niyetle yapmıştır ya, öyle yapma mübarek. Bir de gıybet ettirip de bize abimin sevaplarımı abime ablama niye gönderiyoruz? Otur boş ver. Desek ne yapar? Susar. Bir yerde bir Müslümanın aleyhinde konuşuluyorsa oradan uzaklaşın kardeşim. İster dinleyin beni, ister dinlemeyin. Efendim o adam diyor münafık diyor bir de. Gıybetine kılıf bulacak ya, günahına kılıf bulacak ya. Sen mi belirliyorsun kimin münafık, kimin Müslüman olduğunu? Sana mı verdi Allah bu yetkiyi? Bize mi verdi? Peki ne diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu? Ve la tecessesü Ve la tecessesü ve la yagtab ba'dukum ba'da e yuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtimu. Diyor ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Yani birbirinizin arkasından konuşmayın. İman edenler, inananlar, size söylüyorum. Cenneti istiyorsunuz ya, Cemalullah istiyorsunuz ya, birbirinizin aleyhinde konuşmayın, mahremiyetini araştırmayın, kusurlarını araştırmayın. Abo, Allah muhafaza. Fırsat geçmesin ellerine. Yeter ki bir ayıbını, yeter ki bir kusurunu, yeter ki bir yanlışını görsünler. Nasıl anlatıyorlar abi? He? Öyle değil mi ya? Köylerinizde olmuyor mu abi bu? Dedikodu yok mu? Gıybet yok mu abi? Yeter ki bir ayıbını görsün. Halbuki Müslüman, Müslümanın ayıbını örter. Şimdi soruyorum. Bir Müslüman Allah göstermesin içki içse, sen de onu içki içerken görsen, Ahmet'e desen ki ya Mehmet'i gördün mü lan içki içiyor lan bu var ya ne adam falan desen, senin konuştuğun mu daha büyük günah, bunun içtiği içki mi daha büyük günah? Hangisi? Niye? Çünkü gıybet zinadan, zina zina. Ondan daha büyük günah diyor. Yani bir insan zina etti, sen de onu gördün, gittin Ahmet'e anlattın bu zina diyor diye. Anlattığın mı daha büyük günah, onun yaptığı mı daha büyük günah? Anlattın. Niye? Çünkü yaydın, açığa çıkarttın. Belki tövbe edecek, belki istiğfar edecek. Allah Teala onun tövbesini kabul edecek. Onun tövbesini Mevla kabul etti ama senin yaptığın gıybeti ne yapacak? Ondan helallik almadan gitmeyeceksin. Nasıl çıkacaksın işin içinden? He? Geçen birisi demiş ya demiş bu Muhammed Hoca var ya demiş. Hocalardan birisi anlatıyor şimdi kürsüde. Evet aman demiş bunun sohbetini dinlemeyin demiş. Çünkü ben gazinoya gidin diyorum ya, içki için diyorum, kumar oynayın, annenize karşı gelin, babanıza karşı gelin, ateist olun, deist olun diyoruz ya abi. O yüzden demiş. Neyse bu söz de bana getirdi. Hasan-ı Basri Hazretlerine birisi gelmiş. Demiş ki ya Hasan demiş falan kişi demiş senin hakkında böyle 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 diyor demiş. Hasan Basri demiş ki ya şeytan demiş senden başka postacı bulamadı mı demiş. Şeytanın niye postacılığını yapıyorsun demiş ya. Çünkü laf getirenler de cennete giremeyecek. Ahmet senin hakkında konuştu hocam diye geliyor ya. Ya iyilik yapıyor bana. Onlar da cennete giremeyecek. Nemmamlar cennete giremeyecek. Nemmam kimdir ya Resulallah? İnsanların arasında laf getirip götürenler. Bir de böyle diyor. Benden duymuş olma da diyor. Kimden duyduk lan? Senden duyuyor ya işte. Benden duymuş olma da. Sen getirdin dedikoducu. Nemmam. Laf getirici, laf taşıyan. Sen getirdin. Niye getiriyorsun? Niye benim o Müslüman kardeşime kinlenmeme, nefret etmeme sebebiyet veriyorsun? O bir hata etmiş, gıybet etmiş. Ona diyeceksin ki kardeşim git o adamdan helallik al. Helallik almadan ölme. Yarın ahirette Allah'ın huzurunda dikildiğinizde işin içinden çıkamazsın diye nasihat et. Bana da onun ettiği gıybeti getirme. Olur mu? Kinlendirecek, nefret ettirecek. Şeytan durdurur mu? Durdurmuyor ki. Veriyor versin. Konuş lan, konuş lan, söyle lan, söyle lan. Güya benden iyiliğe geçecek. Hocayı aradım, dedim ki selamünaleyküm. Hocam benim aleyhimde konuşmuşsun dedi. Ya kim dedi? Bırak kim dedi. Reis dedim, Allah senden razı olsun. Ahirette beni alacaklı ettin, bu bir. İki, sabaha kadar yalvarsan da dedim sana hakkımı helal etmiyorum dedim. Sonra benim yanıma geldi helallik almaya. Benim helal etme hakkım var mı yok mu? Edebilirim de etmeyebilirim de. Allah böyle bir hak vermiş değil mi? Hocam dedi gerçekten bir o noktada ayıp ettik, hakkınız haram olsun dedi.
Çıkacağın kürsüye, kürsüden helallik isteyeceksin. Çünkü kürsüden gıybet ettin sen. Değil mi? Özür dilerim. Nefsin gibi yen şöyle, kibri bir yen. Çık kürsüye, helalliği oradan iste benden hadi. Öyle birebir de helallik istemeyeceksin. Etme kardeşim benim gıybetimi. Konuşma kardeşim benim. Konuşurum ben. O zaman herifsin sen. Yiğit adamsın. Devam et yavrum. Az kaldı mahşere. Hep beraber hesaplaşırız. Siz de kimsenin gıybetini etmeyin. Ediyor musunuz? E demek ki herifsiniz. Ahirette Allah'ın huzuruna çıkınca adamla karşılaşacaksınız. Ya Rabbi gel bakalım, bu benim aleyhimde konuştu. Benim kafamı ağrıttı ya Rabbi. Benim başımın ağrımasına sebebiyet verdi. En büyük kul hakkı bir Müslüman kardeşinin başının ağrımasına sebebiyet vermektir. Sen onun aleyhinde dedikodusunu yaptın, başının ağrımasına sebebiyet verdin. Gel bakalım hesaplaşacaksın ahiret. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Hepimiz yaptık mı gıybet? Hepimiz yaptık mı dedikodu? Hepimiz konuştuk mu? Mevla diyor ki birbirinizin aleyhinde konuşmayın, ayıplarını araştırmayın, kusurlarını araşma, araştırmayın, birbirinizin gıybetini yapmayın. Sizden hanginiz ölmüş bir kardeşinin etini yemek ister? Soruyorum size, bir insan var, o insanın ölmüş insan etini kesip getirseler yer misiniz? Yer misiniz ya? Herhangi bir parçasını kessem getirsem, al kardeş bu senin işte Ahmet'in eti desem yer misiniz? Böyle afiyetle yer misiniz insanın etini? Ölmüş insanın etini yer misiniz? Allah diyor ki bundan tiksindiniz değil mi? Tiksinirsiniz değil mi? Vallahi gıybet, vallahi dedikodu, vallahi bir Müslümanın aleyhinde konuşmak, doğru sözü söylemek, Müslümanın ölü etini yemekten daha büyük günahtır ya. Bir Müslümanın ölmüş etini yemekten, bir insanın ölmüş etini yemekten gıybet daha büyük günahtır. İnanmayın size şunun gıybeti yapılır, bunun gıybeti yapılır diye önünüzü açanlara, fetva verenlere hiçbir Müslümanın gıybeti yapılmaz. Allah söylemiş. Yapmayacaksın. Çünkü kimin cennetlik olduğunu, kimin cehennemlik olduğunu ancak Allah bilir. Öyle mi? Şurada bir içki içen insan gördünüz. O insanın siz hangisinin neyine şahitsiniz? Bugünkü haline şahitsiniz. Yarınının ne olacağını biliyor musunuz? Tövbe edip, iman edip, ameli salihat işlemeyeceğine bir garantiniz var mı? Allah'a dönmeyeceğine bir garantiniz var mı? Bugününe şahitlik edip bugününe hüküm veriyorsun. Yarınını bilmiyorsun. Kendinin de bugününe şahitsin. Yarınımızın ne olacağını biliyor muyuz? Yoldan çıkmayacağımıza, ateist olmayacağımıza, gavur olmayacağımıza, dinsiz olmayacağımıza bir garantimiz var mı? Yok. Bir kardeşimiz vardı. Arapça mana, tefsir, hadis. Geçenlerde çıktı, ne dedi? Ben dedi bütün araştırmaları yaptım ki ilmi beni herhalde yirmiye katlar. Allah diye bir varlık yok olduğuna inandım dedi. Allah yoktur dedi. Allah muhafaza. Ya Rabbi o kardeşimize yeniden tez zamanda hidayet eyle ya Rabbi. Yeniden doğru yolu buldur ya Rabbi. Amin. Tövbe ettir ya Rabbi. Amin. Bütün o imani, İslami, Kur'ani emeklerini zayi etme ya Rabbi. Amin. Ama bak ne oldu gördün mü? Allah yoktur demeye başladı kardeşimiz. Yarınımızın ne olacağı belli mi? Öyleyse otur ey Müslüman.
İçki içen, kumar oynayan, zina eden, şunu yapanları eleştirmeyi, dedikodu yapmayı bırak da sen kendine bak, kendine. İmanlı ölebilecek miyim? Ölemeyecek miyim? Ona bakalım. Hangimizin son nefesi garantili? Kürsülerde, orada, burada, sağda, solda Müslümanların, müminlerin gıybetini, dedikodusunu yapanlar, imanla öleceğinize dair Allah'tan bir garanti mi aldınız da gıybet ediyorsunuz? Dedikodu yapıyorsunuz. Onu bunu eleştiriyorsunuz. Böyle bir garantimiz mi var ya? Var mı cemaat? Var mı garantimiz? Yok. Hepimiz Allah'a sığınıyoruz. Ya Rabbi bizim imanımızı muhafaza eyle ya Rabbi. İmansız ölmekten bizi mahfuz eyle ya Rabbi. İmansız huzuruna bizi getirme ya Rabbi. İmanla ölmeyi nasip eyle. İmanla huzuruna gelmeyi nasip eyle. Cemaat, oturalım kendimize ağlayalım be. Kendi günahlarımıza, kendi hatalarımıza, kendi ayıplarımıza ağlayalım. Bırakın başkalarının ayıplarıyla, kusurlarıyla, yanlışlarıyla uğraşmayı. Kurtarmaz onlar bizi. Eğer sen yiğitsen, eğer sen adamsan, eğer sen ersen, eğer sen gerçekten kallavi bir müminsen, o kardeşinin aleyhinde konuşmaz, gıybetini yapmaz, ayıplarını açığa vurmaz, kardeşinin elinden tutar, o günahtan onu kurtarmaya çalışırsın. Bunu yapmıyorsun, sağda solda dedikoduyla, yalanla, gıybetle, iftirayla o kardeşini yıpratmaya ve insanların belki de o insanın sohbetine gidip istifade etmesine engel oluyorsun. Ahirette bunun hesabını nasıl vereceğiz Allah'a biz? Hepimiz için söylüyorum. İster kızsınlar, ister darılsınlar. İsterseniz bana her şeyi söyleyebilirsiniz. Bir daha Mimar Sinan'a davet etmeyebilirsiniz. Önemli değil yani. Ben hakkı söyleyeyim de, hakikati konuşayım da, yarın ahirette Allah'ın huzuruna vardığımızda hepimiz hesap vereceğiz. O zaman şu dillerimizi gıybetten son derece sakınalım arkadaşlar. Çünkü gıybet bir Müslüman kardeşinin ölü etini yemek gibidir. Diyor ki Allah, ey inananlar artık Allah'a karşı gelmekten sakının. Yani gıybetle, dedikoduyla, iftirayla, zan yapmakla, kötü zan beslemekle Allah'a karşı gelmiş olursunuz. Çünkü Allah bunları yasakladı. Namaz kılmak farz mı? Sesiniz gelmiyor, farz mı? Bugün güldürmedik sizi, uykunuz geldi değil mi? Allah Allah, uyuyor mu bunlar? Ne yapıyor ya? Benim babam derdi ki oğlum derdi, tarla ekerdik öyle. Şş, ekini derdi, tohumu şöyle atarsan derdi iyi büyümez derdi. Böyle atma derdi yani. Şöyle saçacağım derdi. Doğru mu cemaat? Böyle atılır değil mi tohum? Lan ben şöyle yapardım. Şöyle kızardı babam. Oğlum bak derdi bak. Şöyle yaptın mı derdi daha iyi. Açıldı mı uykunuz? Allah Allah. Herkes uyku moduna geçti. Daha hadis-i şerifleri söylemedim. Dur ya, bitmedi daha.
Ayeti bitiremedik daha. Değil mi? Evet. Demek ki Allah Teala Hazretleri şimdi namaz kılmak farz mı? Ha bak uykular açıldı, gördünüz mü? <laughs> Kur'an okumak, öğrenmek farz değil mi? Tamam. Peki oruç tutmak, zekat vermek değil mi? Gıybet etmemek de aynı şekilde farz. Sen gıybet ederek Allah'ın farzını çiğnemiş oluyorsun. Müslümanın kötü zanda o böyle düşünmüştür, bu niyetle yapmıştır, iyi niyetle yapmamıştır diye zanda, kötü zanda bulunmak da bir farzı çiğnemektir. Ha namaz kılmamışsın, ha gıybet etmişsin, aynı. İkisinde de farzı çiğniyorsun. Allah'ın yasakladığı bir şeyi sen fütursuzca, korkusuzca, hele hele Müslümanlar arasında kinin, nefretin, hasedin daha da yaygınlaşmasına sebebiyet verecek bir kötülüğü yayıyorsun. Doğru mu? Geçen bir sakallı abimize selam verdim. Selamun aleyküm dedim. Almadı selamımı.
Oynuyorum. Selam Allah'ım.
Dedim ki elinden tuttum. Adam ne demiş abi? Her ilden demiş bir tane getirin. Niğde'den tuttuğumuzu getirin. Hepsi deli olur demiş değil mi? Biz de Niğdeliyiz ya. Deli zır deli Niğdeli. Neyse kardeş dedim buyur. Benim selamımı dedim, niye almadın sen dedi. Dedi ki sen dedi bizden değilsin dedi. Yani sen diyor Mahmud Efendi diye rabıta yapıyorsun. Bizden değilsin diyor. Kardeş sizden olmadığımın hükmünü nereden çıkarttın dedim. Mesela hangi şer'i hususa göre ben sizden değilim? Mesela ben Allah'a iman ediyorum. Sen de diyor musun? Evet. Peygamberlerine iman ediyorum. Sen de diyor musun? Evet. Kitaplarına? Evet. Meleklere? Evet. Ahiret gününe? Evet. Öldükten sonra dirilmeye? Evet. Mahmud Efendi'ye bağlı olmak veya olmamak imanın şartlarının içinde var mı? Sen ona göre mi beni değerlendiriyorsun? Biz Müslümanız kardeş. Gavur falan değiliz. Dinsiz de değiliz. Ne demek bir Müslüman kardeşinin selamını almamak? Aynı Allah'a inanan, aynı peygambere inanan, aynı Kur'an'a inanan, aynı meleklere inanan, aynı ahiret gününe inanan Müslümanlar birbirlerine sen benden değilsin diyecek kadar ileriye gitmişler, kinlenmişler, birbirlerinden nefret etmişler ve bu Müslümanlar hem cenneti istiyorlar hem de bunlarla şeriat gelecek. Hem de bizimle Allah şeriata hakim edecek. İslam'a hakim edecek. Öyle bir Allah muhafaza İslam'a hakim olsa birbirimizi öldürür. Sen halife olacaksın, ben halife olacağım diye silah çekeriz. Daha birbirimize selamını almıyoruz. Adam gönlü nereye istiyorsa ona bağlanır. Doğru mu abi? Eşeğe de bağlanabilir. Bana ne? Katıra bağlanır. Gönül meselesi. Adam eşeğe sevebilir. Eşeğin gözüne aşık olur mesela. Bu gönül meselesi değil mi abi? He? Mahmud Efendi'ye bağlanır. Başka birine bağlanır. Ama asıl bağlı olması gereken farz ne? Allah'a bağlı olacak. Resulüne bağlı olacak. Ehli sünnet vel cemaat itikadına sahip olduktan sonra o bizim kardeşimizdir be. Bitti. Kardeş, sarılacaksın. Bir olacaksın. Beraber olacaksın. Tek vücut olacaksın. Allah söylüyor, emrediyor Allah. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'ın ipine sımsıkı yapışın, toptan yapışın. وَلَا تَفَرَّقُوا, ayrılmayın, dağılmayın. Diyor Allah, söylüyor Celle Celaluhu ya. Emir bu, farz. Ama Müslümanları görüyorsun değil mi? İlla paramparça ediyorlar. Neyle? Gıybetle. Neyle? Dedikoduyla. Neyle? Birbirimize kinlendiriyorlar birbirimize. Farkında değiliz. Şeytan aleyhilanenin oyuncağı oluyoruz. Yahudiler, deistler, ateistler. Bak geçen söyledim burada. Babası namaz kılıyor, annesi namaz kılıyor.
Teheccüd kılıyor belki ama oğlunu kaybetmiş. Oğlu diyor ki ben ateistim, Allah yoktur diyor. Annesi babası namaz kılan bir evde oğlu ateist olmuş. Oğlu sabah namazına kalkmıyor. Kızı namaz kılmıyor. Kızı örtünmüyor. Açık saçık geziyor. Ey Müslüman! Bunlarla uğraşmamız gerekirken toplumun neslini, yavrusunu, evladını bozan, yoldan çıkartan, madde bağımlısı yapan, alkol bağımlısı yapan, ateist yapan, deist yapanlarla uğraşmamız gerekirken niçin birbirimizin aleyhinde konuşuyoruz? Niçin birbirimizin gıybetini yapıyoruz? Sen baş olsan ne olur? Öbürü baş olsa ne olur? Adam olmadıktan sonra, benim gencim madde bağımlılığından kurtulmadıktan sonra, işte görüyorsunuz, annesini öldürecek kadar canileşen nesiller meydana geldi. Babasını öldürecek kadar canileştirilen nesiller meydana geldi. Çocuk madde bağımlısı olmuş. Geçen bir babayla berberde karşılaştım. Diyor ki hocam her gün yastığımın altına tabanca koyup yatıyorum. Niye hacı, hayırdır abi dedim. Dedi ki hocam benim evladım şu kadar yaşta, benim evladımı madde bağımlısı yaptılar. Halüsinasyon görüyor. Mutfakta her şeyi kırıp döküyor. Annesiyle bana saldırıyor. Bizi öldürmek için odamıza girecek olursa en azından ayaklarından vurayım, yaralayayım da bize zarar vermesin diye tabancayla yatıyorum. Gözü gibi baktığı, büyüttüğü evladını çalmışlar. Mahvetmişler, perişan etmişler. Bir baba düşün, sen babasın. Evladını vurmak için tabanca koyuyorsun yastığının altına. Allah bir Müslüman hakkında kötü zanda bulunmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Hep iyi zanda, hep hüsnü zanda bulunmayı nasip eylesin.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.